Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi 3. Ayetle devam ediyoruz. Zürriyete men hamelna ma'a Nuh innehu kâne abden şekûra. Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın soyundan gelenler. Şüphesiz o çok şükreden bir kuldu. Bu ayeti kerime zürriyete, zürriyet, soy manasına geliyor. Men öyle bir kimse ki hamelna, hamele taşıdı, hamelna biz taşıdık, ma'a nûhin, Nuh ile birlikte beraber taşıdıklarımızın soyundan gelenler. Alimler, müfessirlerin bildirdiğine göre burada gizli bir nida dediğimiz ya vardır. Ey Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın soyundan gelenler diye Allah Azze ve Celle hitap etmektedir. Bu hitapta birinci görüşe göre yeryüzünde bulunan bütün herkestir. Ey Nuh'un soyundan gelen kişiler, biz de bunun içerisine girmekteyiz. İkinci görüşe göre İsrailoğullarına seslenilmektedir. Ey Nuh Aleyhisselam'ın soyundan gelen İsrailoğulları. Üçüncü manada da bütün ümmeti Muhammed, yani bütün insanlığın kastedildiği, bütün müminlerin kastedildiği, aynı zamanda Nuh Aleyhisselam'ın tabi olması, Nuh Aleyhisselam'ın soyundan gelenler diye hitap etmesi Allah Azze ve Celle'nin, yani bizim ikinci atamız Adem Aleyhisselam gibi ikinci babamız olarak zikredilmesi, Nuh tufanından sonra insanların bütün zürriyetlerinin Nuh Aleyhisselam'a dayanmasından dolayı bu zikredildiği şeklinde görüşler vardır. Peki Nuh Aleyhisselam niçin zikredilmiştir? Nuh Aleyhisselam'ın zikredilmesinin sebebi boğulmaktan kurtulma nimeti. Yani Nuh Aleyhisselam'ı ve ona inananları biz boğulmaktan kurtardık diye Allah Azze ve Celle hatırlatmaktadır. İkincisi, Allah'ın nimetlerine karşı Nuh Aleyhisselam'ın çokça şükreden bir kul olması, çok şükreden ve hayrı zikreden bir kul olarak bize hatırlatılması, onun çok şükredici bir kul olduğunu bize hatırlatarak Allah Azze ve Celle, siz de atanız, ikinci babanız Nuh Aleyhisselam gibi olun. Çünkü siz de onun zürriyetindensiniz, onun soyundansınız.
Aynı kanunlara sizler de tabisiniz. İnnehu muhakkak ki o kâne abden, öyle bir kuldu ki şekura, şekera yeşkuru şukur, çok şükreden bir kuldu. Rabbine çokça şükrederdi. İşte sizler de Rabbinize şükredin. Evet, ayeti kerimeyi toparlayacak olursak, ey Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın, gemide taşıyıp onları boğulmaktan kurtardığımız bu soydan gelenler. Şüphesiz ki atanız Nuh Aleyhisselam innehu kâne abden, o bir abdı. Bakın Allah Azze ve Celle sürekli peygamberlerini zikrederken onların abd olduklarını, kul köle olduklarını, Rablerine şükrettiklerinin üzerinde vurgu yapıyor ki bizler de Abdullah olalım, bizler de Allah'a kul olalım, bizler de Allah'a köle olalım. En büyük nimettir kul olabilmek. En büyük nimettir teslimiyet. En büyük nimettir ona itaat edebilmek. Nuh Aleyhisselam nasıl Allah'a itaat etmiş? Önce abd olmuş, abd olduktan sonra şükreden bir kul olmuş. İşte abd olabilmek. Hani bir kul köleye efendisi sorduğu zaman ne yersin ne içersin cevaben ne verirsen onu ne verirsen onu içerim deyince efendisi ağlayarak keşke ben de senin gibi Rabbime bir kul olabilseydim, köle olabilseydim cevabını veriyor. İnşallah bizler de bu hitaptan nasibimizi alalım. Bu hitap bizedir. Ey Nuh ile birlikte, yani bütün insanlar, yeryüzünde bulunan insan, herkes, ey Nuh Aleyhisselam'ı babası olarak, atası olarak kabul eden kişiler, o Rabbine şükreden bir kuldu. Siz de Rabbinize şükreden bir kul olun. Ya Rab, bizler de sana şükreden bir kul olmayı inşallah bu ayeti kerime ile perçinleştirmek, gerçekten hakiki manada şükredenler listesinde olmak istiyoruz. Sen bizleri muvaffak ol, muvaffak olanlardan eyle diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.